Ya yuh, yazıklar olsun ya. Odunu da yemezsin. Kolunu kopardı. Lan. Ay, kopardı bir bacağını. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Elsa Exe ve Olaf Exe yiyen adamın videosunu izleyeceğiz. Arkadaşlar uzun bir süredir video atmıyordum, o yüzden bu videoya çok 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 like atın. üç yüz like gelirse hemen yeni video gelecek. iki günde bir yeni video geliyor zaten. Bu aralar biraz aksadı ama gelecek videolar. Kanala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Altta çıktığı gibi Instagram hesabım Canlı Nefisi, herkesi geri takip ediyorum. Ne sorarsanız daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Ama videonun sesi ha geldi. Biraz kısalım, çok ses var. Ha, Olaf geldi ilk başta. Ne yapıyorsun lan? Hareketlere bak. Dans ediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi Olaf. La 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 la. Elsa'nın da resmi orada. Bakıyor Olaf'a. Lan Olaf ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu gerçekten manyak ya. Bak kafasının arkasında havuç kalmış. Aa, Frozen Elsa da orada. Lan ne yaptın? Buz çıkardı eliyle, şöyle bir şeyler falan yaptı. Bu geyik miydi? Hayvanın adını unuttum. Hayvan değil bu arada. Biraz daha kısayım. Çok ses. Lan ne yapıyorsun? Çok ses var diyecektim. Şşş. Ve abimiz geldi gördüğünüz gibi. Evet, bayağı üşüyor şu an. Nefesi o kadar soğuk çıkıyor yani, buharlaşıyor. Ne, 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 ne. Şarkı çok şey, güzelmiş ya. Ay, karnı gurulduyor reisin. Çok fena acıkmış. Evet kral. Evet. Oha, direkt odunu yedi lan. Ya sen nasıl bir midesiz bir herifsin ya. Ya yuh, yazıklar olsun ya. Odunu da yemezsin. Arkadaşlar gerçekten çok değişik ya. Ben de böyle ağzımı kapatıp deniyorum böyle odun yemiş gibi. Çok baya kötü ya. Evet, odunu yediğine göre artık ısındın herhalde. Onu yakman lazımdı. Niye yediysen? Biz üşüyoruz işte. Bir de şuş. Şuş. Hala karnı gurulduyor diyor. Odun kesmedi beni diyor. Ben biraz daha bir şeyler yiyeceğim diyor. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Doymadın mı? Lan ne oldu orada, bir kavga çıktı sanki. <gasps> Olaf'ı dövmüş. Hatta öldürmüş. Lan bir tane dişi kalmış Olaf'ın. Ne yaptın sen?
Bir de gülüyor şerefsiz. Hayır vurma ya. Olaf'a vurma. Hayır. Arkadaşlar çok kötü gerçekten ya. Alttan sapladı. Olaf öldü. Ay dondurma gibi yalıyor. Püh, şerefsiz. Olaf hala yaşıyor ama gözlerini kırptı. Kolunu kopardı. Lan. Lan çok kötü. Ya tam bir şerefsiz ya, görüyor musun şunu? Ne yapacağız biz bununla ya? Diğer kolunu da kopardı ya. Gerçekten midem kaldırmıyor yani, izlemek istemiyorum. Çok kötü. Kolunu koparıp yedi. Sıra nerede lan? Sıra nerede? İt. Kafasını da kopardı. Allah'ım çok kötü. Ay ay. Çok değişik ya gerçekten. Bayağı midem bulandı. Gövdesi kaldı. Ay tekteydi lan. Yalnız dondurma çubuğundaydı bu. Tam bir manyak ya. Tam bir psikopat. Gerçek bir psikopatsın sen. <gasps> Dur bir ağzı şöyle. Ben de yapacağım onu. <gasps> Olmadı. Aa, tatlı bir kedi. Ne haber kedi? O ne lan? Domuz muydu o? Büyük ihtimalle domuzdu. Lan. Benim gözümde ne var ya? Şu gözümü açamıyorum güzelce. La, o ne? Bir şey düştü. Aa gözüm. O ne ya? Bak şu gözümü bir rahatlatayım. Of çok kötü. İp miydi o? Bir şey yedi ama anlamadım ben hala. Hava soğudu bir anda. Sis bulutu çöktü. Ne oluyor? Lan ne düştü? Oha bu ne? İki başlı domuz. Lan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu ne? Ay bir de dokunuyor. Öldü mü bunlar? Lan hareket ediyor.
Bak bak bak. Klunatiğe doğru geliyor. Lan. Yana kaydı. Nereye gidiyorsun lan? Geziyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? Manyak. Lan saldırıyor. Adama saldırıyor. Arkadaşlar adama saldırıyor. Ne oldu lan? Murko neydi? Bunlar şerefsiz çıktı. Aa, bomba. Snapfall, Snapfall, Snapfall. Gönder. Oo, bom. Aga patladılar. Ay. Nasıl patladı ya? Hemen koy tabağa. Tabakta, çatalda, bıçakta hazır. Ama bir dakika, hala ses çıkarıyor. Yaşıyor sanki. Oo. Karabiber mi o? Oo, olmazsa olmazımız. Oo, tuz nerede tuz? Tuzsuz da olur. Ay, kopardı bir bacağını. Ah, dayanamıyorum. Ay, yedi vallahi, vallahi yedi. Allah acı yedi, çok kötü yedi hem de. Kedi, kediye dedi gel sen de ye. Kedi gelmiyor. Kedi gel gel. Sen de ye. Sese bak ya. Bak kafasını kopardı. Allah belanı. Lan ne yapıyorsun? Bir dakika, kedi sevdi mi? Kedi. Kedi bayağı yiyor. Kedi. Diğeri de buna kaldı. Göm. Ay, direkt kafayı gömdü. Çıtır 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 maşallah. Oo, o bacaklardan iyi çıkar ha. Ya ben ne diyorum, ben de bunu izleyerek pisleştim ya. Ay. Ay, gövdenin birazını daha yedi. Kaldı bacaklar. Çıtır çıtır onlar da patlamış bacak. Ne kaldı ki zaten? Götür anasını satayım. Götür. Oho, yedi hepsini ya. E dayı ne kaldı bize? Boğazında kalsın. Terbiyesiz. O su ne suyla bir şey içiyor. Şerefe yaptı reise de. İçti suyunu da, ne suyuysa ben anlamadım onu. Afiyet olsun moruk. Domuz bakıyor. Ne yapıyorsun lan diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Serdar Memiş'te kalın ve